Adı ile bilinen ve Esad tarafından beslenen marjinal bir grubun desteklediği, örgütlediği törenlerde Hatay davasının Yılmaz savunucusu Gazi Mustafa Kemal ile orada Hatay'da işgal ordusu defol diyen o grupların örgütlediği şeyle aynı resimler gösteriliyor.
Sayın Çam lütfen. Sayın Özgündüz.
Neftike biddem bir ruh neftike ya Esad, ruhumuzla, kanımızla sana fedayız ya Esad diyen grubun içinde CHP İl Teşkilatı, CHP İl Başkanı vardı.
Sayın Çam. Sayın Çam.
Bu utanç verici bir şeydir. Utanç verici bir şeydir. Şimdi CHP sözcüsü, CHP oturun, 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 oturun. Burası miting meydanı değil, otur, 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 otur.
Sayın Çam lütfen oturur musun yerinize?
Otur. CHP sözcüsü Apaydın kampından bahsetti. Bakın yine Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi tarafından kurulan Suriye Bağımsız Araştırma Komisyonu oraya gitti. Yüce Meclisimizin İnsan Hakları Komisyonu gitti. Onların raporunun itibarı yok. CHP sözcüsü için bazı provokatif yabancı basın itibarı var. Bunların bu meclise saygısı da bu kadar. Apaydın'la ilgili gerekli şöyle sözleri Sayın Çavuşoğlu söyledi. Ama bir şey daha söyleyeyim. Apaydın kampı 130 dönüm bir alan. 90 dönümünde çadır var, 1385 çadır, 40 dönüm idari yer, malzeme, idari binaların bulunduğu yer. 3357 kişi yaşıyor. Bunun 843'ü kız çocuk, 902'si erkek çocuk, 818 erkek, 794 kadın çocuk. Bu yoğunlukta bir kampta silah eğitimi verilebilir mi? Sapan taşı atsanız birine çarpar. Ayrıca Google Earth'te girse Sayın Çavuşoğlu dediği gibi bunların böyle olmadığını görürlerdi. Mesele bir zihniyet ve ahlak meselesidir arkadaşlar. Bugün herkes bir sınavla karşı karşıya. Herkes safını belirleyecek. Akçakale'ye top mermisi düşerken safını belirleyen MHP'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin yanında saf tuttu. Ama Akçakale'ye top mermisi düşüp iki anne üç yavruyu şehit edildiğinde Beşar Esad'la saf tutanları da tarih affetmeyecek.
Sayın Çam lütfen, böyle bir usul var mı?
Sen otur, otur, otur.
Sayın Çam, isterseniz Kızılay Meydanı'na çıkın o afişle.
Evet.
Lütfen Sayın Çam.
Sözü olmayanlar kendi sürelerini bile doldurmaz, böyle pankart taşırlar.
Yeri burası değil ki.
Şimdi biz hiçbir zaman Sayın Kılıçdaroğlu'na onun üslubuyla cevap vermeyeceğiz. Ne güzel söylemiş büyükler büyüğü, ulular ulusu Şeyh Edebali'nin uslubuyla cevap vereceğiz. Hakaret ve küfür ona, haya ve edep bize. Yalan ve iftira ona, hakikat ve dürüstlük bize. Zalimin yanında olmak ona, mazluma gönlünü ve kapısını açmak bize. Türkiye'yi dünyaya şikayet etmek ona, nerede ve hangi şartlarda olursa olsun bu aziz milleti, bu büyük ülkeyi savunmak bize yakışır. Her yerde.
Her yerde bu onurlu bayrağı dalgalandırmanın gururunu taşıyan bir Dışişleri Bakanıyım. Uyumayacağız. Ve ilk talimatımı buradaki Sayın Osman Korutürk de bilir. Görevi aldığımda Büyükelçimiz ilk talimatım şu oldu. Bana gerekçeyle gelmeyeceksiniz. 24 saat yetmiyorsa 25 saat. 7 gün yetmiyorsa 8. gün. 31 gün yetmiyorsa 32. günü bulacaksınız. Bu ülke mazeret kabul etmez. Bu büyük geleneği ebediyete kadar taşıyacağız. Biz her zaman altını çizerek söylüyorum. Kıt zekanın değil aklın, ahlakın, irfanın, erdemin, hikmetin, adaletin, vicdanın, insanlık onurunun ve milli şuur ve bilincin sözcüsü olduk, olmaya devam edeceğiz. CHP'den ve Kılıçdaroğlu'ndan takdir beklemiyoruz. Biz bu yolda nihai kararı ve takdiri sadece Yüce Allah'tan ve aziz milletten bekleriz. Başka hiçbir mevkiden değil. Saygılar sunarım.